Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik yayınlarının çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son logaritmada yedinci testi çözmüştük. Şimdi sekizinci testi beraber çözelim isterseniz. Şimdi birden altmışa kadar olan tam sayıların yazılı olduğu bir cetvel türünde her k tam sayısının bire uzaklığını ln k demiş. Yani bakın bire uzaklığını, yani mesela burası ln iki, iki ise üç ise ln üç, otuz iki ise şurası ln otuz iki. Yani burası ln otuz iki mesela. Burası da ln otuz altı gibi. Bu özellikle iki özdeş cetvel şekildeki gibi alt alta getirildiğinde yukarıdaki görüntü oluşmaktadır. Yani şurası ile şurasının uzunluğu birbirine eşitmiş. Buna göre x nedir diye sormuş. Dediğim gibi şurası ln otuz altı idi. O zaman ln otuz altıdan ln otuz ikilik kısmı çıkardığınızda şurası kalacaktır. Aynı şekilde ln yirmi yediden de ln x'i çıkardığınızda şu kadarlık kısım kalacaktır ki bunlar da birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bu işlemin sonucunu bizden istiyor. Yani ln otuz altı bölü otuz iki eşittir ln yirmi yedi bölü x çıkacak. Buradaki eşitliği sağlattığınız an cevabı bulacaksınız demektir. otuz altı bölü otuz iki, hadi bunu sadeleştirerek yaz Soner. Kaça böl? dörde böl. dokuz bölü sekiz, yirmi yedi bölü x'miş. Şunları sadeleştirelim. üç, içler dışlar x eşittir yirmi dört geldi. O zaman x'in karşılığı kaç olmalıymış? yirmi dört olmalıymış. Ol, <laughs> yirmi dört olmalıymış. Bir sonraki sorumuzun çözümüne geçelim şimdi. Logaritma beş ve logaritma yedinin cinslerini vermiş A ve B diye. Buna göre logaritma yedi bölü beş tabanında otuz beşin A ve B türünden eşittir. Ben bundan pek hoşlanmadım açıkçası. Şöyle bir hareketimiz var. Şaklamak diye. Ben bunu şak diye açabiliyorum. O zaman ben bunu logaritma otuz beş bölü logaritma yedi bölü beş diye yazsam çok güzel olur. Çünkü burası bölüm demek, bölüm demek çıkarmak demek. Logaritma yedi eksi logaritma beş yapar. Üst tarafta logaritma yedi artı logaritma beş diye ayrılabilir. E bu arkadaşların değerlerini bize vermişti. Logaritma yediler B'ydi. Bunlar da A'ydı. O zaman ne çıktı ifademiz? B artı A bölü B eksi A geldi. Yani B artı A bölü B eksi A. İkinci sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bir, iki tane öklit var orada. Ben onu gördüm. X, Y'yi vermiş. Onları vermiş. X bölü Y nedir demiş. Şimdi bakın Öklit'in kuralı nasıldı? Şöyle bir kuralı vardı galiba. Şöyle yapalım. Şurası dik. Şuradan da bir dik attık. Mesela burası C olsun. Burası P olsun. Burası K olsun. C kare eşittir P çarpı P artı K. C kare eşittir P çarpı P artı K diye bir kuralım var. O zaman ben bu mantıkla ilerlersem. Şimdi şunu nereye alalım? Şu, Şu şöyle kalsın kenarda. O zaman ben şu alttaki ifadede bir öklit, üstteki ifadede bir öklit uygularsam bir şeyler bulurum herhalde. Şimdi şunun karesi, mesela buraya a diyelim. Logaritma beş tabanında dördün karesi eşittir a çarpı B C. Üsttekinde de bu arkadaşın karesi, buraya b dersem bu çarpı, yani logaritma beş tabanında sekizin karesi b çarpı yine B C. Tamam mı? Yani B C. O zaman şunlar birbirini götürür. Zaten bizden x bölü y istiyor. Bu arada o ben F, C ve B, E, X ve Y dedim ya. O zaman B, E, Y'ymiş. Şurası Y olacak. Değil mi? B, E, Y olacak. Ben oraya ne demiştim? A mı demiştim? A demiştim. Yani burası Y olacak. Burası da X olacak. Bizden ne istiyor? X bölü Y istiyor. Yani logaritma beş tabanında sekizin karesi. Yani şöyle yapalım. Logaritma beş tabanında sekiz çarpı logaritma beş tabanında sekiz bölü logaritma beş tabanı dört bölü logaritma beş tabanı dört diye düşünelim. Şimdi ikisinin de tabanı beş olduğu için ben onları böyle zipleyebiliyorum. O zaman şey geliyor. Logaritma dört tabanında sekiz. Sağ taraftaki de logaritma dört tabanında sekiz geldi. E burası ne yaptı? Kuvvetleri öne alırsanız üç bölü iki gelecek. E bu da üç bölü iki geldi. Bunun da cevabı kaç oldu o zaman? dokuz bölü dört oldu diyebiliriz x bölü y'nin oranına. Yani sorumuzun cevabı, üçüncü sorumuzun cevabı C, Denizli'ymiş. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şöyle bir tanım yapmış. Peki x eksi birden büyük olacak ve x sıfır olmayacak. Tamam, mantıklı. Ve burası da ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Yani eksi birden büyük olacak. Tamam, okey. Fx eşittir bir şartını sağlayan iki farklı x değeri vardı. Ben gidip bunu bire eşitledim. O zaman bunu bu tarafa çektim. X artı bir eşittir x küp artı bir oldu. Şimdi x küp artı bir çarpanlarına ayırabiliriz. X artı bir parantezinde x kare eksi x artı bir diye. Burası x artı bir kaldı. Şunları sadeleştir Soner. Şimdi x eksi bir olmadığı için onlar sadeleşebiliyor. Yani sıfırlanmıyor. O zaman ne geldi? bir eşittir x kare eksi x artı bir geldi. Birleri de götürdük karşılıklı. X parantezinde x eksi bir sıfırsa x buradan ya sıfırdır ya da birdir. bir olma şansı yok. sıfır olma şansı yok. İki farklı x değeri vardır. Patladı. O zaman bir diyen öğrenci taktiğiyle yapalım. Adana'yı Denizli'yi götürelim. Fx eşittir iki. O zaman burası iki olursa ne olacak? X artı birin karesi eşittir. Yine aynı mantıkla x artı bir X kare eksi x artı bir. Şunun bir tanesini sadeleştirelim. Solda ne kaldı? X artı bir kaldı. Sağda da x kare eksi x artı bir kaldı. Birleri de götürelim. Ne yapalım? X'i sağa çekelim. X kare eksi iki x eşittir sıfır olsun. Bu şansı sağlayan x ya sıfırdır ya da ikidir. sıfır olma şansı yok. Sadece iki var. X değerleri toplamı birdir. O da olmadı. Bu da gitti. O zaman bu da, bu da gitti. O zaman Ceyhan'mış diyeceğiz. Ama biz yine söyleyelim. Fx eşittir sıfır yaptığımız zaman o zaman bunu buraya aldık. Ne oldu? X artı birin sıfırıncı kuvveti birdir. X küp artı birmiş. O zaman x küp kaç gelecek arkadaşlar? sıfır. Buradan da x ne gelir? sıfır. Çözüm kümesi boş kümedir. sıfır olmadığına göre doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi geldik beşinci sorumuza. A birden büyük gerçel sayı olmak üzere. Şimdi B, A sıralı ikilisi gibi demiş. Buna x demiş. Eşitliğinde x değeri yani şu. Ne yapıyormuşuz? Şunu tabana yazıyormuşuz. Değil mi? O zaman alttaki ve üstteki şeklinde yazacağız. Mesela şu ikiye altıyı nasıl yazalım? Logaritma. Sağdaki sayı altı idi. Değil mi? Buraya x yazacağız. Ve bu arkadaş nerede olacak? iki ile üç arasında olacak. iki ile üç arasında olacak. Ama eşitlik şeklinde. O zaman buradan x sayısı altının karesi otuz altı, altının kübü iki yüz on altı. Peki. Şimdi bunlar birbirine eşit ve k'ya eşitmiş. Eşitliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır demiş. Yani kesişimlerini sordu galiba. ikiye beşi aynı şekilde uygulayalım. O zaman logaritma beş tabanında x küçük eşit iki küçüktür üç. Yani ne yaptı? yirmi beş küçük eşit x küçüktür beş üzeri üçten yüz yirmi beş. otuz altı ile iki yüz on altı, yirmi beş ile yüz yirmi beş. Şimdi bunların kesişiminin kaç farklı k değeri vardır demiş. O zaman ortak çalışırsak otuz altıyı sayacağız. Öbür taraftan da yüz yirmi beşi sayacağız. Şimdi burada kaç tane tam sayı var Soner? Fark kadar tam sayı var. Yani seksen dokuz tane tam sayı var diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Denizli gelecek diyebiliriz. Geldik altıncı sorumuza. <clears throat> Bununla ilgili soru çözmüştük. Bunu bu sefer eşitsizlik şeklinde sormuş. Eğer hem tabanda hem de kuvvetli x varsa bizim yapacağımız şey her iki tarafın el elini almaktır. Hatta şöyle diyeyim, her iki tarafın logaritmasını almaktır. Sorudaki logaritmanın tabanı kaçsa o tabana göre alacağız. Buradaki taban e olduğu için biz el elini alacağız yani. Şimdi her iki tarafın el elini alalım. Ln x üzeri ln x küçüktür ln e üzeri altı x. Hocam niye böyle yapıyorduk? Yukarıdaki kuvveti aşağı indirebilelim diye. Çünkü biz ne yapamıyoruz? X üzeri x gibi bir fonksiyonu çalışamıyoruz. Yukarıdaki kuvvetten hoşlanmıyoruz. O zaman burası çarpma şeklindeyse ben bunu ln e üzeri altı artı ln x diye yazabilirim ki burası altıdır. Geldi galiba. Ln kare x. Hepsini sola çektim. Eksi ln x eksi altı küçüktür sıfır oldu.
Şimdi burası üç iki diye parçalansa eksi artı. O zaman ln x eksi üç ln x artı iki küçüktür sıfır. Kökleri ne gelir buradan? E küp gelir. Bir de e üzeri eksi iki gelir galiba, değil mi? Şimdi ln x'i üç yaparsanız buradan bir kökünüz e küp gelecek. Ln x'i eksi iki yaparsanız bir kökünüz de e üzeri eksi iki gelecek. Şimdi tablo yap Soner'cim. Bir kökün e üzeri eksi iki, bir kökün e küp. Baş katsayıları pozitif. O zaman artı, eksi, artı. Bu kızan ne istiyor senden? Negatif olduğu bölgeyi, yani burası, bunlar dahil değil zaten. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Bursa gelir diyebiliriz. Hikaye ne? Yukarıdaki kuvvet x'e bağlı, taban da x'e bağlı. Her iki tarafın ne yapmamız lazım? Ln'ini almamız lazım logaritmik denklem ve eşitsizliklerde. Önemli soru, güzel soru, zor soru, bilmeniz gerekir. yedi. seksen birin bilmem kaçıncı kuvveti sıfır virgül sıfır dörtmüş. Buna göre x nedir demiş. Şimdi şurayı temizleyelim de kafam dikkatimiz dağılmasın. Şurayı şöyle temizleyelim. Ee, ben bunu şöyle yapmak istedim. Çünkü burası dokuz seksen bir ya. Ben buradan ilişki kuracağım. Şimdi şunu silelim bir. O zaman seksen bir üzeri bir çıkarmak demek bölmek demek. O zaman seksen bir üzeri logaritma dokuz tabanında x. Kaça eşit? dört bölü yüz. Yani bir bölü yirmi beş. Hocam şunla ikisi aynı olduğu zaman sonuç bu geliyordu. Şu ikisinin ikisini de karesini alalım. O zaman seksen bir bölü ne yapar orası? seksen bir üzeri logaritma seksen bir tabanında x kare. Bununla bu aynı olduğu zaman o zaman cevap ne gelecek? X kare. O zaman burası x kare. Bu da bir bölü yirmi beş geldi. Hmm, tamam oldu. O zaman x kare ne geldi? seksen bir çarpı yirmi beş. X ne geldi Soner'cim? dokuz kere beş kırk beş. Var mı öyle bir şık? Var. O zaman yedinin cevabı da neymiş arkadaşlar? Adana'ymış diyebiliriz. Hmm, geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuza diyor ki üzerinde A sayısı yazılan bir tuşa bastıktan sonra, eğer ki üzerinde bir sayı yazan tuştan sonra sen şu tuşa basarsan A sayısının tam kısmını alıyorsun. Peki. Sen şimdi B sayısı yazılıyken şuna basarsan loga, he, mesela üç varsa sen üçten sonra bu tuşa basarsan logaritma üç tabanında yirmi beş veriyor sana. Anladım. Tamam. Şimdi buna göre demiş ki A bir A kırk dokuz nedir demiş. Şimdi ikiden sonra buna bastığımız zaman burası ne olacak? Logaritma iki tabanında yirmi beş olacak. Sonra bu tuşa bastığınızda da o tuş ne yapıyordu? Bir daha hatırlayın. A sayısının tam kısmını söylüyordu. Yani logaritma iki tabanında yirmi beş, ikinin kaçıncı kuvveti yirmi beş sorusuna cevap veriyor. O da yaklaşık olarak dört küsür. Tam kısmı dört.
Tamam. Bir sonrakisi logaritma üç tabanında yirmi beş. Buna ne diyeceğiz? üçün karesi dokuz, yirmi yedi. O zaman iki küsür iki. Logaritma dört tabanında yirmi beş. Yine ne diyeceğiz buna? iki küsür iki. Logaritma beş tabanında yirmi beş. Buna iki dedik. Logaritma altı tabanında yirmi beşe altı, otuz altı, ikiden küçük, o zaman bir diyeceğiz. O zaman burada logaritma yirmi beş tabanında yirmi beşe kadar bir diyeceğiz. Daha sonra logaritma yirmi altı tabanında yirmi beş olduğu zaman yirmi altının kaçıncı kuvveti yirmi beştir sorusunun cevabı birden küçük bir şey olacak. E bunun yani sıfır küsür bir şey olacak. Onun tam kısmı da sıfır. Yani bundan sonrakiler sıfır gelecek. O zaman biz şurayı toplamaya kalkacağız. O zaman şimdi nasıl toplayalım? Şurada kaç tane bir var? altıdan yirmi beşe kadar. Yani on dokuz tane. on dokuz tane bir var. Burası da kaç yaptı Soner? iki, dört, altı, on yaptı. on, on dokuz daha yirmi dokuz. Ne güzel patladım. Burada on dokuz tane yok Soner'cim. yirmi tane var değil mi? altıdan yirmi beşe kadar burada yirmi tane var. Öğrenciler görse laf söylerler. Allah'tan videoyu kimse görmüyor. yirmi, on daha otuz. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? otuz gelecek. sekizinci sorumuza cevabı Bursa'ydı. Geldik dokuzuncu ve testimizin son sorusuna. on beş üzeri x. Yalnız logaritmanın içinde olduğu için ben o x'i alayım öne. Gel kardeşim. Hatta bunu komple bu tarafa alayım. O zaman şöyle olsun. Logaritma on beş tane x artı logaritma beş çarpı logaritma üç eşittir sıfır. Şimdi burası ha biraz öncekine benziyor. Evet. Bak şimdi bununla bu iki sayının çarpımı değil mi? Bununla bunun toplamı ne yapar? Logaritma beş artı logaritma üç burası yapar. He, ben o zaman bunu x eksi logaritma beş ve x eksi logaritma üç diye çarpandan ayırırım. Süper. İnce yani. X eşittir logaritma beş ve x eşittir logaritma üç oldu. Bunlardan hangisi büyük Soner? Bu büyük. O zaman buraya logaritma beş yazacağız. Buraya da logaritma üç yazacağız. O zaman buraya logaritma beş yazdığımızda ne oldu? on üzeri logaritma beş. Burası on üzeri logaritma üç eksi. Ha, buraya yazmış oldum. O zaman bununla bu aynı olduğu için beş gelecek. Öbürü de üç gelecek. beş eksi üçten iki geldi. A kaç oldu? iki. Buraya iki yazacağız. O zaman ne oldu? Yazacak yer bulamadım. Logaritma otuz iki tabanında kök iki oldu. Ne yapalım? iki üzeri bir bölü iki karesini de alabilirsiniz. otuz ikinin karesi aslında otuz iki iki üzeri beştir. iki üzeri on diye çıkar. Karesini aldım. Kök iki de ikidir. O zaman burası bir bölü on geldi. Doğru cevabımız dokuzuncu sorumuzun da cevabı Denizli'ymiş. Bu da logaritma testlerinde sekizinci testin çözümleriydi arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.